Ünlü psikolog Carl Jung, çoğu insanın asla tam olarak kavrayamayacağı bir gerçeği ortaya çıkardı. O, başkalarında bizi rahatsız eden, öfkelendiren, hatta bize acı veren her şeyin aslında kendimizi anlamamız için birer anahtar olduğunu keşfetti. Ama Jung'un açıkça dile getirmediği, benim ise şimdi size tüm çıplaklığıyla sunacağım bir sır var. Düşmanlarınız artık sizin en büyük öğretmenlerinizdir. Belki şu an kalbinizde yanan intikam ateşiyle boğuşuyorsunuz. Harika. Bu duygu dönüşümünüzün yakıtı olacak. Ama sakın ola ki bir sonraki hamlenizi aceleyle yapmayın. Önce Jung'un gölge benlik kavramını tüm ayrıntılarıyla dinlemeniz gerekiyor. Çünkü paylaşacağım bu bilgi sizi ya inanılmaz bir güce ulaştıracak ya da sizi öfkenizin ve acınızın içinde boğacak. Jung'a göre her insanın bir gölgesi vardır. Bu gölge, kendimizin kabul etmediğimiz, inkar ettiğimiz, gizlediğimiz o karanlık ve utanç verici yönleridir. Ve burada hayatınızın tüm seyrini değiştirecek o gelişme yaşanıyor. İnsanlar size ihanet ettiklerinde onlar size sadece kendi gölgelerini göstermezler. Onlar aynı zamanda sizin kendi gölgenizi de gün yüzüne çıkarırlar. Bu psikolojik gerçeği bir kez anladığınızda durdurulamaz bir güce sahip olursunuz. O gücü elinize aldığınızda ise size yapılan her kötülüğün aslında size ait bir zayıflığı ortaya çıkardığını fark edersiniz. Artık düşmanınız size yaptıklarıyla sizi incitmez, aksine sizi kendi kendinize bile söylemeye cesaret edemediğiniz gerçeklerle yüzleştirir. Acı bir ceza değil, bir başlangıçtır. Şimdi dikkat kesilin. Çünkü 30 saniye içinde düşmanlarınızı tamamen önemsiz hale getirecek tek bir prensibi anlatacağım. Ama önce yaşadığınız acının aslında gücünüzün ta kendisi olduğunu anlamanız lazım. Jung şöyle demiştir: En korkunç şey kendini tamamen kabullenmektir. Sizi inciten insanlar kendilerini kabullenememişlerdir. Onlar kendi yetersizliklerini, utançlarını, korkularını ve zayıflıklarını size yansıtmaya çalıştılar. Onlar size saldırdıklarında aslında kendi en derin güvensizliklerini açığa vurdular. Bilmedikleri şey şuydu: Size yapılan her saldırı aslında onların kendi iç dünyalarının bir yansımasıydı. Ve işte aklınızı başınızdan alacak olan başarılı insanların bu Jungcu keşiften neden asla bahsetmedikleridir. Jung'un sözleri kulaklarınızda yankılansın.
Dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır. Düşmanlarınız hala dışarıya bakarken, dedikodu yaparken, entrika çevirirken, başkalarını yıkmaya çalışırken, siz içeriye bakacak ve onların yanlışlıkla yarattığı o devi, yani kendi gücünüzü uyandıracaksınız. Sessizlik en büyük intikamdır. Peki neden sessiz kalmak sizin en gizli silahınızdır? Jung'a göre savaştığınız her şey sizi zayıflatır. Uyum içinde olduğunuz her şey ise sizi güçlendirir. Düşmanlarınız gölgelerle, hayaletlerle ve kendi yansımalarıyla savaşırken siz amacınızla uyum sağlamak üzeresiniz. İşte o zaman gerçekten tehlikeli birine dönüşürsünüz. O zaman artık sizin intikamınız onlara yaptığınız bir şey olmaktan çıkar. Onların asla hayal edemeyecekleri bir şeye dönüşürsünüz. Şimdi size anlatacağım şey, milyarderlerin kullandığı ama asla alenen tartışmadığı bir Jung ilkesi. Jung şöyle demiştir: bir ömrün ayrıcalığı gerçekte olduğunuz kişi olmaktır. Hainleriniz sizin eksik, hala gelişmekte olan, hala büyüyen bir versiyonunuzu gördüler. Onlar tırtılı yargıladılar ama kelebeği asla hayal edemediler. Fakat bir metamorfoz, yani bir dönüşüm, karanlıkta, sessizlikte, meraklı gözlerden uzakta gerçekleşir. İşte her şeyi yerine oturtacak psikolojik gerçek ve Jung'un insan dönüşümü ile ilgili en tehlikeli keşfi. Girmekten korktuğunuz mağara, aradığınız hazineyi barındırır. Acınız bir ceza değil, bir başlangıçtır. Her gözyaşı, her uykusuz gece, her umutsuzluk anı aslında ruhunuzun sizi asla baş edemeyeceğinizi düşündüğünüz bir şeye, yani tam bir öz sahipliğe hazırlamasıydı. Ve işte Jung'un intikam hakkında çoğu insanın gözden kaçırdığı, tüm yaklaşımınızı değiştirecek o nokta. İki kişiliğin buluşması, iki kimyasal maddenin teması gibidir. Herhangi bir reaksiyon olursa ikisi de dönüşür. Sizi incittiklerinde acı çekmenizi, kırılmanızı, küçülmenizi beklediler. Ama kimyasal reaksiyonun sizi tanınmaz, onların kavrayışlarının ötesinde bir şeye dönüştüreceğini asla tahmin edemediler. Onlar gürültü, dram ve kaos yaratırken siz sessizliğe bürünüp ruhunuzun derinliklerine bakıyorsunuz ve orada bulduğunuz şey daha siz varlığından haberdar olmadan önce bile onları korkuttu. Sarsılmaz bir özdeğer.
Nihai zafer. Onların değil, sizin hikayeniz. Jung'un geri dönüşünüzün neden bir efsane olacağına dair en güçlü içgörüsü şuydu. En yoğun çatışmalar bile üstesinden gelindiğinde kolayca bozulmayan bir güvenlik ve sükunet duygusu bırakır. Siz cehennemden geçtiniz ve su istemediniz. Şeytanlarınızla yüzleştiniz ve gözünüzü bile kırpmadınız. İçinizde kurduğunuz o güven duygusu sarsılmazdır ve bunu hissedebilirler. Başarınızın neden onların sessiz işkencesi olacağını açıklayan bir başka Jung keşfi daha var. Bana aklı başında bir adam gösterin. Onu sizin için iyileştireyim. İhanete karşı verilecek akıllıca tepki öfkedir, intikamdır. Ama siz çılgın olanı, yani büyümeyi, başarıyı, yükselmeyi seçtiniz ve bu onları çıldırtıyor. Çünkü zehri ilaca dönüştüren birini anlayamıyorlar. Jung sizin için asıl zaferin ne olduğunu şöyle açıklar. Zihnin sarkacı doğruyla yanlış arasında değil, anlamla saçmalık arasında salınır. Düşmanlarınız yaptıklarının mantığını sizi kötü adam yaparak çözdüler. Ama siz onların anlatısının tamamen ötesine geçtiniz. Artık siz doğruyu ya da yanlışı oynamıyorsunuz. Siz bambaşka, tamamen farklı bir oyun oynuyorsunuz. Son olarak Jung'un en can alıcı sözüyle bu yolculuğu tamamlayalım. Ben başıma gelenlerden ibaret değilim. Ben olmayı seçtiğim kişiyim. Onlar sizin hikayenizi yazdıklarını, karakterinizi tanımladıklarını, son sözün kendilerinde olduğunu sandılar. Ama aslında onlar sadece bir ön sözdüler. Siz ise kitabın tamamısınız. Onlar hala birinci bölümde size zarar verdikleri o bölümde takılıp kalmışken, siz 17. bölüme ilerlemiş, hiç beklemedikleri olay örgülerine sahip, onların anlayamayacağı bir karaktere bürünmüşsünüzdür. Sizin intikamınız onlara yaptığınız bir şey değildir. Sizin intikamınız onlara rağmen olduğunuz kişidir. Başarı yalnızca en büyük intikam değil, aynı zamanda en büyük dönüşümdür. Ve Jung bu dönüşüme bireyselleşme adını verirdi. Sizi küçük tutmaya çalışan her şeye rağmen her zaman olmanız gereken kişi olmak. Eğer bu video size ihanet edenlerin aslında sizin en büyük dönüşümünüzün katalizörü olduğunu anlamanıza yardımcı olduysa, eğer en iyi intikamın sessizce ve bütünüyle kendiniz olmak olduğunu fark ettiyseniz, sizden küçük ama çok güçlü bir ricam var. Aşağıdaki yorumlar bölümüne artık onların oyununda bir piyon olmadığınızı ve kendi gücünüzü geri aldığınızı ilan eden şu kısa ama etkili cümleyi yazın. Ben piyon değilim. Bu derin gerçeği anladığınızı ve acılarınızı bilgeliğe dönüştürdüğünüzü hem bize hem de bu yolda yürüyen diğerlerine gösteren bir işarettir.